Geekgiller'e hoş geldiniz. Çizgi roman dünyasında Marvel'la D C'nin evrenlerinde büyük değişimler var. Marvel All New, All New, All Difference'la farklı bir evren yaratmaya çalışırken D C Rebirth'te New elli ikideki her şeyi temize çekmeye çalışıyor. Peki D C'nin Rebirth'inde neler anlatılıyor? Kısaca bu videoda onlara değinmeye çalışacağım. D C'nin Rebirth'ünü ilk başladığımızda bir saat görüyoruz ve saatin yanında birinin konuşması. Sonrasında Batman, e, Yarasa Mağarası'nda Joker'le ilgili bir araştırma yapıyor. Bu Justice League ellinci sayıda, e, sayının devamı niteliğinde bir esasında. Yani orayı bilirsek bu noktada bağlantı çok daha rahat oluyor. Hal Jordan'ın, Ye-, Yeşil Fener'in, Green Lantern'ın Mobius şehrinde Joker'in esasında gerçek adının bilinmediğini ve üç tane Joker'in de aynı anda birlikte olduğunu söylemişti. Bu üç Joker, J-, D C'de Joker'in ilk çizildiği Jerry Robinson'ın birincisi, ikincisi Alan Moore'un Killing Joke'da çizdiği Joker, üçüncüsü de New elli ikideki. Batman tam bunu ararken bir anda, e, Adaletin Şafağı filmindeki gibi karşısına Flash çıkıyor. Flash diyor ki Batman, sana bir şey söylemem lazım. O diyor ki Barry sen misin? Hayır, ben Barry değilim. Çünkü çıkan Flash New elli ikide görmediğimiz, e, Wally West. Wally West diyor ki babanın mektubuna bak. Mektup... Efendim hayatım. Flashpoint'te Thomas Wayne'in gönderdiği mektup. Kesinlikle Flashpoint'te alternatif zamanda Barry, e, Barry'nin gittiği ve, e, Bruce Wayne'in babası Thomas Wayne'den aldığı mektup. Bu noktada Flashpoint çok önemli. Çünkü Flashpoint'te Barry'nin annesini kurtarmak için zamanı kırması, ondan sonra Pandora ile birlikte alternatif zamanları New elli ikide birleştirilmesi D C'nin ana noktası. Peki ne oluyor? Batman Flash, e, Wally West'i yani Kid Flash'ı, Flash'ı hatırlayamıyor. Bu sırada da Speed Force Barry'i, e, Wally'yi geri çekiyor. Ardından çok uzun süredir görmediğimiz biri karşımıza çıkıyor. E, çizgi romana yeni başlayanlar veya eski sayıları bilmeyenlerin pek de tanımayacağı biri Johnny Thunder. Justice Society of America'dan kendisi. Uzun süredir yok. O Wally'nin Speed Force'la çıkışını yeniden, e, yanlış anlıyor ve diyor ki Ta-, e, Thunder Power yeniden bana geldi, bana güç verecek. Öyle bir şey yok. Ardından Atom'u görüyoruz. Ray Palmer. Flash dizisinde biliyoruz. E, to, e, Legends of Tomorrow dizisinde var. Kendisi burada Atom olmaya çalışıyor, ufalıyor, kayboluyor ama aynı zamanda Wally'nin söylediği bir zamandaki çalınmayla ilgili durumu da keşfetmiş durumda. Ardından karşımıza Jackson Hyde çıkıyor. Yani Aqualand, Aquaman'ın yardımcısı. Onun farklı bir geçmişi var.
Bir tane de kim olduğu bilinmeyen bir kadın var. İki dedektif onu araştırıyor. Fakat kadının üzerinde Legionnaire yüzüğü var. Yani Legion of Super Heroes. Fakat bu otuzuncu yüzyılda kurulan Saturn Girl'ün de içinde olduğu bir grup. Bunlar geçmişe gelmiş Superman ve Supergirl'le karşılaşmışlardı. Yani ne oluyor? D C New elli ikideki bazı görmediği, bazı olmayan, bazı eksik karakterleri tekrar alarak geçmişle New elli ikinin arasında bir bağlantı kurmaya çalışıyor. Peki e, Wally West'in serüveni nasıl devam ediyor? Superman'in öldüğü noktaya geliyor. Bütün kahramanlar Doomsday ile savaşırken ölen Superman'in acısını paylaşıyor. Çünkü Superman daha yeni ölmüş. Bu arada Green Arrow'la Black Canary'yi görüyoruz. İkisi birbirini tanımıyor. Neden? New elli ikide kahramanlarımız on yıl daha gençlerdi. Daha e, kariyerlerinin başındaydı. Şimdi burada Rebirth'te şunu anlıyoruz. Bunlar kariyerlerinin başında olunca süper kahramanlar gerekli deneyim ve güçten yoksunlar. Yani on yıllık bir deneyim ve güçten yoksunlar. Böylelikle belli konularda açıkları bulunmakta. Fakat ilerleyen sayılarda anlayacağımız gibi Green Arrow'la Black Canary arasında tekrardan o e, çizgi romanların bilinen en büyük aşklarından biri parlayacak gibi. Ardından karşımıza sakallı bir Superman çıkıyor. Superman ölmüş, sakallı Superman. Üstelik bu sakallı Superman daha yaşlı. Lois Lane'le evlenmiş ve on yaşında bir oğlu Jonathan var. Buradaki önemli özellik Superman'in New elli ikideki bu sakallı Superman'in New elli ikidekinden farklı olması. Sonra sakallı Superman'in karşısına mister Oz çıkıyor. Gizemli, kapşonlu bir kişi ve farklı bir ipuçları anlatıyor. İleriki sayılarda çıkacak. mister Oz'un kim olduğunu bilmiyoruz. Fakat burada Watchmen'den Ozymandias olduğuna dair teoriler var. Ben de bunlara katılıyorum. Sonra Aquaman'le Mera'yı görüyoruz. Ardından Wally'nin yolculuğu Linda Park. Büyük aşkı Linda Park'a gidiyor. Fakat Linda, Linda da Wally'yi hatırlamıyor ve Speed Force onu çekiyor. Yani Wally tamamen yok olmak üzere çünkü bu New elli iki dünyasında kimse onu hatırlamıyor. Bu arada yeni karakterleri görüyoruz. Yani e, Rebirth'ün ilk sayısında karşımızda şöyle bir şey var. Farklı karakterler, farklı anlar, farklı zaman dilimleri. Yani Speed Force Wally'yi dolaştırırken bize de farklı anlardan farklı kişileri görme imkanı sağlıyor. Böylelikle D C New elli iki ve eski e, evrenin arasında bir bağlantı kurmaya çalışıyor. Ardından e, Wally Barry Allen'la karşılaşıyor. Gerçek Flash ve Barry de ilk başta Wally'yi hatırlamıyor. Fakat tam artık Wally yok olacak derken Barry onu hatırlıyor ve Speed Force'tan çıkarıyor. Burada Flash e, Flashpoint'te Barry'nin alternatif zamanları hatırlaması, bunları düzeltmesinden dolayı Wally'yi hatırladığını düşünebiliriz. Peki bütün bunların bağlantısı ne? Ee, Bruce Wayne babası Thomas Wayne'in kendisine yazdığı mektubu çıkarıyor. Arkasında Alan Moore'un muhteşem eseri Watchmen'ın gülen asit suratı var. Yani buradan bir Doktor Manhattan bağlaması olacağı, New elli ikideki her şeyi yaratanın esasında Doktor Manhattan olduğu, on yıllık bir şeyi çaldı. Böylelikle New elli ikideki yaşanan çoğu şeyin yaşanmayacağını öğreneceğiz. Bu arada Rebirth'in içinde çok fazla e, eskilere atıflar var. Yani e, Wonder Woman'ın ikiz kardeşinden, aynı gün doğan erkek ikiz kardeşinden bahsediliyor. Ondan sonra Hellblazer'dan tekrar bahsediyoruz. Gotham Girl ve Gotham var. Bunlar ki yeni sayılarda karşımıza çıkacak. Peki son olarak ne söyleyebiliriz? D C'nin Rebirth'ü çok mu orijinal? Bana çok orijinal gelmedi. Çünkü Marvel'ın House of M eserini hatırlıyorsanız burada Scarlet Witch'in bir sinir krizi geçirdiği, bütün süper kahramanların anılarını silip alternatif bir hayat yarattığını, alternatif bir yaşam yarattığını görmüştük. Bu alternatif yaşamda sonrasında Wolverine hafızasını tazeliyordu ve diğerleriyle de, diğer süper kahramanlarla da karşılaşıp bu esasında yaşadığımız gerçek bir bizim evren değil, bunu bize Scarlet Witch ve babası dayatıyor, bizim bunu değiştirmemiz lazım diyordu. Şimdi aynısı D C'nin Rebirth'ünde de var gibi görünüyor. Yani e, Doktor Manhattan yeni alternatif bir dünya ile karşımıza çıkar, çıkarmış, on yıl ön, on yıllık bir periyoda almış ve kahramanların buradan çıkması lazım ki işte e, arka tarafında iki kapaktan diğerinin arka kapağında e, süper kahramanların şeye sıkışmasını görüyoruz, kum saatlerine. Burada yeni ve eski kahramanlar bir arada. Peki e, Rebirth nasıl gidecek? E, şu anki itibariyle Rebirth'ün çok sağlam bir temele oturduğunu, yani D C'nin eski günlerine dönmek üzere olduğunu görüyoruz. Gelecek sayılarda bunları, e, kahramanlarımızı tek tek ve grup halindeki maceralarından Rebirth'ün ne kadar işleyeceğini göreceğiz. Biz de videolarımızda sizlere Rebirth'teki diğer sayıları ve yeni kahramanlarla eski kahramanların bir araya gelmesini anlatacağız. Bu arada kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.